Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Tatar Kemankeş, Kadir Kocamanoğlu namı diğer. Bugün sizlerle beraber dostlar sonunda tesislerimizde restorasyonu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. İç kalemizdeyiz. Tesisler kısmına ulaştık sonunda arkadaşlar ve restorasyonu artık gerçekleştiriyoruz. Hani hatırlarsanız sizlere 2 hafta kadar önce söylediğim bu güçlü oyunculara yetişeceğimiz aşamaya ulaşacağımızı müjdelemiştim arkadaşlar. Şu anda sizlerle birlikte bunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, birazcık heyecan var. Çünkü bayağı yoğun bir emek sarf ettik biz oyuna az para harcayan arkadaşlar olarak. Malumunuzdur, Kraken Balina arkadaşlar bu tarz oyunlarda harcamalarla, yaptıkları oyun içi harcamalarla sizlerin bayağı bayağı önüne geçebiliyorlar. Biz de işte ufak tefek paketler kovalayarak, bilmem neler yaparak, oyunumuzu ihmal etmeyerek buraya ulaştık arkadaşlar. Şu an itibariyle 1130 teknik puanımız var elimizde. Normalde sabah gelen keşif göreviyle ulaşmıştım ama sabah uyuyordum. Ondan ötürü şu ana kaldı. Şimdi canlı yayında diyormuşum. Kayıtta sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, ilk aşamayı gerçekleştiriyoruz ve beraberinde ne kadar kaynak gidecek, neler olacak, hangi binaları yükselteceğiz, hepsini birlikte oturup irdeleriz artık diyoruz ve yükseltme butonuna basıyoruz dostlar. Sizlerle birlikte çok heyecan var. Bastık arkadaşlar. Şu an itibariyle güç 105.000 arttı. İkinci restorasyon puanında 1575 teknik puan istedi. 400 üzerine katarak gittiğine göre arkadaşlar 2000 2500 civarı bir puan istese ben ona dahi kabulüm dostlar. Hemen sizlerle birlikte iç kalenin kendisine döndük arkadaşlar. Bakalım restorasyona başlayalım. Çok merak ettiğim bir ayrıntı var. O da şu dostlar. Acaba arkadaşlar ana bina restorasyonundan önce restorasyona başlayabiliyor muyuz diye düşünüyordum diğer binalar nezdinde. Başlayabiliyormuşuz. Mükemmel bir gelişme arkadaşlar. Hemen bakıyoruz o zaman. Abi bu harika bir gelişme. O zaman öncelik vermemiz gereken birkaç bina var dostlar. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Sırayla bakmak gerekiyor bunlar arkadaşlar. Ben sizlere söyleyeyim. Bu binalar arkadaşlar, bunlardan birisi kasaba merkezi, tartışmaya kapalı bir şekilde ilk restorasyon süresi 47 gün sürüyor. Galiba sabit arkadaşlar, bir bakalım. Hepsinde restorasyonun ilk günü 47 derken üniversite 23 gün sürüyormuş. Çok tatlı, çok güzide bir durum arkadaşlar. Mükemmel bir durum. Hemen bakalım diğer binalar nezdinde durumu değerlendirelim hep beraber. Demircinin kendisi kaç gün sürüyor arkadaşlar? O da 47 gün sürüyor. Stabil demek ki bunlar sabit arkadaşlar. Mızrak kışlasına bakıyoruz aynı şekilde örnek olarak 23 gün sürüyor. Kışlalar daha az bir restorasyon süresinde <clears throat> ilgili seviyeye ulaşıyor dostlar. Peki surlara bakalım arkadaşlar. Malumunuzdur, surlar bizim iç kale savunma bonusumuzu artırıyor. Onlar da 23 günden başlıyormuş arkadaşlar. Hemen akabinde muhafız kulelerine geldik arkadaşlar. Bir restorasyon 23 gün sürüyor ve taslak istemiyor arkadaşlar. Aynı senaryo üzerinde durduğumuz zaman karşımıza savaş salonunun ilkenle ilgili seviyesi çıkacaktır. Restorasyona tıkladık.
Bu 47 gün sürüyormuş ama işte taslak istememekle beraber 47 gün süren bir durumun içerisindeymiş dostlar. Ne yalan söyleyeyim, dediğim gibi çok aşırı derecede heyecanlı olduğum bir konuydu restorasyon konusu arkadaşlar. Gerçekten hani nasıl yaparız, ne olur ne biter, baya baya heyecan içerisindeydim. Mükemmel bir durum. O zaman sizlerle canlı canlı başlayalım arkadaşlar. En önemli binalar nezdinde bu restorasyonu başlatmak gerekiyor. Bunlar da arkadaşlar şu an şu seviyede benim nezdimde, yani güçlü sunucu eşleşmelerini geride bıraktığımız için kule ve buradaki surlar birazcık restorasyon bakımından bekleyebilir. Askeri binaların restorasyonu ve tabii ki kasaba merkezi, savaş salonu, üniversite, bunlara bakmamız, bunlara odaklanmamız gerektiğini düşünüyorum. O zaman dostlar sizlerle birlikte başlıyoruz. Buyursunlar. Önce kasaba merkezimize tıklıyoruz arkadaşlar. 47 günlük bir restorasyon. Yukarıdaki kaynaklarımızın durumunu görüyorsunuz. 350 milyon odun, 456 milyon yiyecek, 233 milyon taş ve 394 milyon altın var arkadaşlar. Buradaki ilgili sandığımızdaysa arkadaşlar her bir kaynaktan ortalama 1 milyar olmakla beraber 4 milyarda karışık kaynak sandığımız var arkadaşlar. Sizlerle birlikte şimdi restorasyona başlarken bakalım kaynaklarımız nasıl eriyecek, nasıl bir noktaya gelecek arkadaşlar. 47 günden başlıyor arkadaşlar. Yardımları aldık. Bakalım kaç güne düşecek. Üniversiteye ulaştık arkadaşlar. Aynı şekilde restorasyon 23 günden başladı üniversite. En önemli kısım benim gözümde arkadaşlar. Çünkü araştırma hızı %3 demek ne demek abi? Yani biz bunun için VIP bastık ne kadar zamandır biliyorsunuz. VIP 12 olmak üzereyiz. Artık yavaş yavaş oraya da getirdik gördüğünüz gibi. Oyunun en kilit VIP seviyelerinden birisi dostlar. Bir yandan da arkadaşlar aynı şekilde Mızraklı Kışlası'nın restorasyonunu da yapıyoruz. Sebebimiz şu arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben Mızraklı Birlik oynuyorum. Bakın her bir ilgili asker seviyesinde, teknolojisinde bizlere dostlar bir dirayet veriyor. Restorasyon seviyelerinde ise durum %5'lik bir restorasyon seviyesi muhabbeti üzerinden cereyan ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Aynen %5 savunma veriyor arkadaşlar her bir seviyesinde. Abi mükemmel bir durum. Çok tatlı, çok hızlı bir şekilde restorasyonu başlattık. Bakalım ne kadar yardım aldık. Şimdiden 10 tane yardım doldu. 42 güne düştü arkadaşlar. Bakın 47 günden 42 güne düştü dostlar. Gerçekten dediğim gibi heyecan yaptığım kadar varmış. Yani mükemmel bir durum, mükemmel bir olay. İnsan ne yalan söyleyeyim heyecanlanıyor arkadaşlar. İnsan ne yalan söyleyeyim yani bu kadar böyle oyuna verdiği emeklerin dönüş yapması karşısında bir heyecan içerisinde oluyor. Şu anda ben de o heyecanı sizlerle paylaşıyorum. Bu arada yukarıdaki kaynakların erime muhabbetini gördünüz sizler de dostlar. Daha henüz çantaya geçmedik çok şükür. Tabii yoğun şekilde toplamalarımıza devam etmemiz gerektiğini de buradan hep beraber görmüş bulunduk arkadaşlar. Çok mutluyum. Yani benim için mükemmel bir safhasına girdik diyebilirim oyunun yani. En azından balina kullanıcılara kapatacak noktaya beni götürecektir bu yaptıklarım şu anda.
Yalnız inanılmaz arkadaşlar. Ben sizlere söyleyeyim yani. Hemen bakın ilgili sürelerin hemen %25'i düşüyor arkadaşlar bu seviyede. Neden? Çünkü elimizde tatlı bir 30 seviye bir elçiliğimiz olduğu için tatlı bir şekilde burada da durumu kurtarıyoruz. Şu hastanenin dolu görünmesi beni bitiriyor. Arkadaşım iyileşir misin? Hemen teşekkürler. Otomatik iyileştirmeyi de aç hatta. İttifak yardımını da al otomatik olarak. Tamam, gayet güzel. Abi mükemmel bir olay. Çiçek gibi bir olay. Gerçekten heyecan dorukta bu noktada. Peki bakalım bu kaynak binaları nezdinde durum neymiş arkadaşlar. Herhangi bir değirmenimize tıklayalım. Kaynak binalarındaysa arkadaşlar 6 günlük bir restorasyon süresi varmış. Gayet tatlıymış. Yiyecek üretim hızınıza her bir ilgili binada, her bir ilgili kaynak binasında %20'lik bir üretim bonusu elde ediyorsunuz. Üretim hızı elde ediyorsunuz. Gayet tatlı bir olay arkadaşlar. Ben sizlere söyleyeyim. Çünkü dikkat ederseniz zaten her birkaç saatte bir oyuna girdiğinizde ilgili kaynak binaları artık 30 kale sonrasında 2 milyon ve üzeri sizlere kaynak üretmeye başlıyor arkadaşlar. Her bir ilgili kaynak noktası. Efsanevi bir ayrıntı, bir durumun içerisine girdik dostlar. Bakalım yardımların hepsini aldık mı? Yardımlar geldi mi? Yardımlar kısmına bakacaktık değil mi? Evet. Şu anda arkadaşlar yardımlar yavaş doluyor. Tabii artık biz 26. sunucuda baya baya ileri bir oyun olduğumuz için aktiflik süresi, çevrimiçilik süresi değişkenlik gösteriyor ve buradaki aldığımız yardımlar da buna bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Hani hakikaten de heyecan dolu bir durumunda içerisindeyiz. Yani ben çok heyecanlandım. Sebebi şu dediğim gibi. Yani bayağıdır beklediğim, yollarını gözlediğim bir durumdu. Ve bu noktaya geldik arkadaşlar. Sizlerle beraber oyunumuzu bu noktaya getirdik. Bu noktaya birlikte ilerlettik. Ve hani daha önce de sizlere bu durumu muştulamıştım, müjdelemiştim. Hakikaten de güzel olacak arkadaşlar. Güzel olacağına inanıyorum. Çünkü bizim buradan alacağımız yani katkı yadsınamaz ölçüde fazla dostlar. Bakın şu anda yani oyunun başında hayal gibi görünen 7. seviye birim muhabbetine dahi bayağı büyük bir hızla ilerlediğimiz durumu baz alarak baktığımız noktada arkadaşlar siz onun adını dile getirin. Yani böyle bir araştırma hızı olayı çok tatlı bir argüman. Yani bakın şu anda 20 gün olarak bunu hesapladı. 23 günden başladı. Neden başladı bilmiyorum ama 27 günden başladı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle tekrar bakalım restorasyona. 23 günden başlamış, düzeltelim. Abi çok güzel bir süre. Yani evet doğru. Belki süreler uzun ama alınan yardımlarla, alınan inşa yardımlarıyla falan bu süreleri kısaltmak sizin elinizde arkadaşlar. Ben heyecandan öncesinde gidip bizimkilerden buff istemeyi unuttum tabii ki restorasyon öncesinde. Bu da benim kendi acemiliğim olsun. Ama anlatmaya çalıştığım, gelmeye çalıştığım yer tam olarak burasıydı arkadaşlar. Yani artık bizler de oyunda palazlanıyoruz, ilerliyoruz ve bakın yukarıda aldığımız her bir puan nezdinde kilometre taşlarında da güzel ilerleme kat ediliyor arkadaşlar. Ki restorasyonun kendisini yaparken her bir ilgili restorasyon seviyesinde hatırı sayılır şekilde sizlere kale tesisi dönüm noktası puanı veriyor arkadaşlar. Bakın mesela yukarıda bakalım birlikte irdeleyelim durumu.
Şu anda 2625 puandaymışız arkadaşlar ve bir sonraki restorasyon puanı 3000'le meydana geliyor ve hastane kapasitesini 1000 artırıyor. Bir sonraki 3400'le meydana geliyor. Bu bizler için büyük önem arz ediyor çünkü bizlere %1'lik bir birim saldırısı buff'ı ayarlıyor arkadaşlar, sağlıyor. Yani dostlar, dediğim gibi ben bu kadar ulaşırım, bir şekilde yoluma bakarım restorasyon konusunda diye düşünüyordum ama bu kadar tatlı ve hızlı bir şekilde geleceğini düşünmüyordum. Şu anda 4 Ağustos Pazartesi günündeyiz arkadaşlar. Yani benim beklediğim en erken hani Ağustos'un ikinci haftasına falan tekabül eder şeklinde bekliyordum. Şimdiden bunu gerçekleştirebilmiş olmak müthiş bir durum arkadaşlar. Müthiş bir mutluluk. Çok tatlı, çok güzel, çok da güzide oldu. Yani darısı sizlerin başına dostlar. Birlikte değerlendirmiş bulunalım istedim yani durumları. Fakat sizlerden önemli bir husus rica edeceğim arkadaşlar. O da şudur. Ben buraya kadar hep kendi topladığım kaynaklarla geldim arkadaşlar. Yani tabii ki burada etkinliklerden gelen ilgili kaynak paketleri, şunlar bunlar da var. 4 milyar kadar karışık kaynağımız, birer milyar olarak da karma bir şekilde yukarıda da kaynağımız görünüyor arkadaşlar. Diğer tarafta, sağ tarafta gördüğünüz gibi. Ama burada şöyle bir argüman var arkadaşlar. Sizin katı surette toplamalardan vazgeçmemeniz, sürekli surette toplama yapmanız gerekmektedir arkadaşlar. Çünkü hele de oyuna para harcamayan birisiyseniz mutlaka ve mutlaka elinizin altında ilgili toplama kıtaları olsun dostlar ve bu şekilde toplama kıtalarının sayesinde de hızlı bir şekilde kaynakları tedarik edin ki bu noktaya ulaştığınızda bina seviyelerine maazallah basamayacak kaynağınız, yani bunun yokluğunu çekmeyin arkadaşlar. Bu çok kötü bir durum. Şu an yeni sunucuda da başladık. Akşam da canlı yayınımız var. Sizleri oraya davet ediyorum. Yani biliyorsunuz Çinli arkadaşlarımızla bir münakaşamız, sürtüşmemiz oldu oyunun başında. Ondan ötürü hala bölge değiştirmeye çalışıyoruz. Sinir tarafına geçeceğiz. Bakalım kısmet olursa. Yani vesselam, orada bu savaş muhabbetlerinden ötürü toplamalar bizde birazcık yarım kaldı. Şu an daha yeni yeni o farkı kapatıyoruz. Yani yeni yeni bir sulh ortamı oluşturduk. Yeni yeni kendi hedeflerimize doğru giderken toplamalarımıza odaklanmaya çalışıyoruz. Yani iyisi mi dostlar, oyunun başından beri toplama konusuna önem verin ki bu kaynak sıkıntısını oyunun hiçbir periyodunda, aşamasında yaşamayın arkadaşlar. Evet, Tatar Kemankeş ekranlarından bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Restorasyonu gerçekleştirdik ve bizlere ne kadar kaynağı nasıl mal oldu şeklinde bir tatlı bir içerik üretmiş olmak istedim sizler nezdinde, sizlerle birlikte irdeleyelim istedim arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İçerik hoşunuza gittiyse beğenmenizi sizlerden önemli rica ediyorum. Algoritma desteği sağlamış bulunursunuz. Yorumlarda hakeza aynı şekilde destek vermiş bulunabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz, üstadım ben strateji videolarını seviyorum, strateji oyunlarını seviyorum diyorsanız strateji oyunlarına dair içerikler için de kanalımıza abone olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Mutlu edersiniz. Şimdilik hepinize keyifli, afiyetli olduğunuz bir yaz günü diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalınız efendim.